Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese selamlar. Ee, bugünün ders konusu e, ritimlerin, birbirinden farklı ritimlerin kemanda nasıl çalınacağı, yay olarak nasıl bölüneceği. Ee, bu konuda e, bir hayli kafanız karışmış durumda hissediyorum. Çünkü e, her çaldığım videoda işte hocam yayları da koysanız gibi e, şeyler yazıyorsunuz haklı olarak, hani göremediğiniz için. Şimdi e, ben de o konuyu şöyle açıklık getireyim. Şimdi e, zaten hani işin esprisi ellerimi zoomlayarak, netleştirerek göstermek bir parçayı çalmak için. Şimdi e, burayı göstersem burası kalıyor, burayı göstersem burası kalıyor gibi düşünüyorum. O yüzden de arkadaşlar e, size kökten çözüm üretmek adına e, burada farklı ritimlerin yayla nasıl çalınacağı konusunu bir hayli bugün e, anlatmaya çalışacağım. Videonun süresi uzun olabilir arkadaşlar ama bu videoyu izledikten sonra da dediğim gibi e, kafanızda hiçbir şekilde soru işareti kalmayacak. Şimdi hiç zaman kaybetmeden başlayalım şimdi arkadaşlar. En çok merak edilen şeylerden bir tanesi e, herhangi bir nota içerisinde e, süreyi nasıl yaya aktaracağımız konusunda. Şimdi arkadaşlar bakın, ben mesela burada e, mesela mi yaptım. Sonrasında fa yaptım, mi yaptım. Sonra bir tane daha mi yaptım diyelim. Şimdi bunu gördüğünüzde arkadaşlar ben şöyle kemanımı da alayım. Şimdi burada diyor ki dört dörtlük bir ritim var. Şimdi dört dörtlük ritim içerisinde ne demek istiyor? Bir dörtlük içerisinde, yani e, bir ölçü içerisinde, daha doğrusu yanlış söyledim. Bir ölçü içerisinde dört tane dörtlük bazında nota yapacaksın diyor. İstersen bunun her birine on altılık yap, İstersen sekizlik yap, fark etmez. Ama toplam değeri dört tane dörtlük olacak. Şimdi ben bunu bu şekilde gördüğümde hemen kafamda şu canlanıyor. Her bir yayda bir nota yapacağım. Neden her bir yayda bir nota yapacağım? Çünkü her bir yayda nota yapmamı gösteren şeylerden bir tanesi notaların tek tek yazılmış olması. Şimdi hocam neden bağlamıyorsunuz diyebilirsin bana. Benim notayı bağlamam için e, şu şekilde altında bağ işareti olması lazım. Şimdi diğer türlü notanın altında bağ işareti yoksa arkadaşlar ben bunu bir yayda yapacağım. Şimdi burada iki tane mi olduğunu şey yapmayalım. Mesela bunu fa yapayım ben. Diğeri de fa oluyor. Ha, çünkü şundan dolayı bir saniye. Şunu kapatmam lazım. Hı.
Şuraya mi. Evet, buraya mi yaptım. Bu niye böyle oluyor? Bunun fa olmaması lazım. Hı. Pardon arkadaşlar. Heh, mesela şu notayı gördüğünüzde ne yaptı? Mesela mi, fa diyor ki bağlı çal. Zaten o bağlı demek zaten bir yayda çal demek. Mesela bak. Yayın yarısından dönüyorum. Ha, bu olmasaydı mesela şu altındaki olmasaydı ben bunu böyle çalacaktım. Bakın şimdi karıştırdığınız nokta şurası. Yarım yayda yapsam, yani bağlı olarak da yapsam, ritim olarak ikisi de aynı sürede. Mesela şöyle düşünün. Ta, ta. Bak. Bu, bu şekilde aynı hızda ve aynı ritimde. Şimdi ben bunu kaldırdığımda yine aynı, yani ne olacak? Aynı ritimde aynı hızda olacak. Fakat yayın tümünü kullanmam gerektiği için biraz daha hızlı çekmek zorundayım. Yani ne oldu? Aslında aynı sürenin içerisine oturttum. Bağlı olursa yarım yayın yarısında bir nota, yarısında bir nota ama süre aynı. Kolunuz sadece biraz daha ağır çekecek. Eğer bağlı olmazsa tek bir yay ona, tek bir yay buna. Yani yayın yönleri değişecek. Ne olacak? Kolum biraz daha hızlı itmiş olacak ki bütün yayda yapayım onu. Tamam. Bağlı ve ayrı konusu bu. Yani yarın öbür gün arkadaşlar mesela şöyle düşünün. Ee, mesela burada sol var, burada mi var, burada fa var, burada mi var. Şimdi böyle bir nota yazdığımı gördüğünüzde yay hareketi olarak sizler her birini bir yayda ayırarak yapacaksınız. Tamam mı? Eğer ki bunlardan herhangi birine bu şekilde eğer ki gelip bağ işareti koyarsak arkadaşlar şu şekilde, bir dakika. Evet, şu şekilde mesela atıyorum ben buna geldim, bağ işaretini koyarsam şunu şöyle bağlayayım. Bakın şimdi ben bunu nasıl çalacağım biliyor musunuz? Bak, solü çektim.
Ne yaptım? Sol, mi, fa, mi. Bir daha yapıyorum. Sol, mi, fa, mi. Mesela aslında şu yaptığım dört tane notanın da bütün ritimleri aynı. Yani ta, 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 ta düşün. Mesela sol, sol, mi, fa, mi. Yani şunu anlatmaya çalıştım. Bağ olsa da olmasa da hızınız aynı. Yani aynı hızda yapacaksınız. Bağ olursa bir yayda iki nota. Bağ olmazsa ayrı ayrı yaylar. Eğer ki ayrı ayrı yaparsanız biraz daha hızlı yapmak zorunda kalırsınız. Eğer bağlı yaparsanız biraz daha yavaş yaparsınız ki aynı süreye oturtturalım. Burada bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Şimdi zaten arkadaşlar daha öncesinde böyle dört dörtlük, üç dörtlük notalar anlatmıştım. Bugün e, notaların kalıplarının nasıl çalınacağını değil de e, nota ritimlerinin nasıl çalınacağını göstereceğim. O yüzden hani iki videoyu birbirine karıştırmayalım. Aynı şekilde iki tane video olmasın. Şimdi e, mesela atıyorum üç sekizlik bir ritim. Tamam mı? üç sekizlik bir ritimde arkadaşlar bağlı olarak mesela şöyle düşünün. Mesela re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, sol, fa, mi. Bakın üç sekizlik bir ritim gördüğünüzde, tamam mı? Üçlü olarak birbirine bağlanmış notalar gördüğünüzde sizler de bir yayda üç nota yapmak zorundasınız. Fakat istisna olarak özellikle kemana yeni baş, başlamış arkadaşlarda. Mesela ben yine sıralı yazdım ama atıyorum şöyle bir nota olursa mesela re, mi, la, sol, do, re. Mesela bu do, re'yi pesi alayım. Mesela şu notaları bir yayda yapmak için biraz çalışmanız gerek. Yani burada o birleşimi aşağı alman lazım. Yani hatta şunu do yapayım. Mesela re, mi, la, sol, do, re. Yani o gıcır gıcır sesler çıkacaktır o en başta. O yüzden onu yenebilmeniz için biraz üstüne düşmeniz lazım. Şimdi şöyle dedik. üç sekizlik bir ritim gördüğünüzde bir yayda üç nota yapacaksınız. Bunun ritimsel şekli de şudur arkadaşlar. Hep bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yani şöyle düşün. Tamam. Mesela bir daha söyleyeyim. Re, mi, fa, mi, re, mi, fa, mi, re, sol, fa, mi. Ne yaptım? Bir yayda üç nota şeklinde böldüm. Yani üç sekizlik bir ritim gördüğünüzde bir yayda üç tane sekizlik yapacaksınız. Bunun versiyonu veya varyasyonu nasıl olur? Atıyorum bir dörtlük gelir buraya. Yanına da bir tane sekizlik mi gelir. Şimdi sizin mantığınıza şunu oturtmanız lazım. Yayın üçe böldüğümde birinci sekizlik, ikinci sekizlik, üçüncü sekizlik. E ilkinde bir dörtlük yapmış. Demek ki yayın yarısına kadar, hatta yayın üçte ikisini re yapacağım. Üçte birine de mi yapacağım. Yani re, mi. Normalde nasıldı? Re. Mesela bir, iki, üç. Ben bunu bir, iki, mi yaptım. Yani ne yapmış oldum? Aslına bakarsanız yayımı üçe böldüm. Bunun varyasyonu da bu şekilde. Ha, tam tersi ne olabilir? Mesela şu olabilir arkadaşlar. Bu olsa da dediğim gibi tam tersine de, de şey dönüştüreceksiniz. Yani yayın altında mi, re. üç sekizlik ritimlerde söyleyeceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Bakalım başka ne, neler var? Mesela altı sekizlik ritimler var. Şimdi altı sekizlik ritimlerde de şu şekilde ee, mesela re, re, mi, sol, fa mesela. Mesela şöyle karışık yazayım. Örneklendirerek sizlere anlatmaya çalışayım. Şimdi bakın ben bunu atıyorum, hiç bilmiyorum, karşınıza koydum. Şimdi altı sekizlikte arkadaşlar üç sekizlikte nasıldı? Üçlüleri birleştiriyordum. altı sekizlikte de e, aslında bir şey değişmiyor. Şöyle bir yayda çekerken ilk üç notayı yapacaksınız. Yani üç sekizliği iterken diğer üç sekizliği yapacaksınız. Şimdi mesela şöyle düşün. Yani e, ne dedik? Mesela bakın yukarıda da yaptık. Re, mi mesela. Bak burada da re, fa. Yani re'yi çek. Re, fa, mi, sol, fa. Re, fa, mi, sol, fa, mi, re, sol, mi, do, re, re. Şimdi buradaki re'yi mesela öğrenci diyor ki hocam diyor altı tane sekizlik gibi mi yapacağım? Hayır. Burada ne yapacaksın? Re, iki, dört, beş, altı gibi çekeceksin. Yani bir, iki, zaten bir ölçüm içerisinde ne yapıyoruz? bir, iki, üç, bir, iki, üç diye sayıyoruz değil mi? Mesela üç sekizlikte bir, iki, üç sayıyorduk sadece. altı sekizlikte bir, iki, üç, bir, iki, üç. Mesela re, fa, mi, sol, fa, mi, re, sol, mi, do, re. Şimdi dikkat etmeniz gereken oraya da mesela re. İki tane üçgen saymanız lazım. Üçgenin her bir bacağı da bir sekizlik. Bir sekizlik, ikinci sekizlik, üçüncü sekizlik. Şimdi ne yapmış olduk arkadaşlar? Altı sekizlik bir ritim gördüğümüzde yine e, yayımızı üçe böldük. Bu sefer ne olmuş oldu? üç sekizliğin neredeyse aynı şeyini çalmış olduk. Şimdi altı sekizlikte bir ölçü içerisinde bir ölçü içerisinde daha fazla nota yazdığımız için sadece altı sekizlikleri daha biraz daha üç sekizliğe nazaran hızlı çalmamız gerekiyor. Tabii ki de bunun istisnaları var. Yani illa bütün altı sekizlikler çok hızlı e, olarak nitelendirmeyin arkadaşlar. O yüzden altı sekizlikler genelde şöyle mantığınıza şöyle otursun. Bir ölçü içerisinde ne kadar fazla nota yaparsanız o eser o kadar hızlıdır. O kadar hızlanır. O yüzden arkadaşlar altı sekizlik ritimlerde de dediğim gibi karşılaşacağınız nota kalıpları da bunlar. Nasıl yapılacağını gösterdim. Şimdi eğer ki tel değiştirirseniz e, ilk başta şöyle düşünün. Mesela re, fa, mi, sol, fa, mi, re, sol, mi, do, re, re. Eğer ki tel, yani bir yerde yapmakta çok ama çok zorlanıyorsanız e, alternatifi deneyin. Mesela mi, do, re, re. Tekrardan o mi, do, re'yi hızlı bir şekilde yap, yapıp tekrardan sanki hepsini bir yerde yapıyormuşsunuz gibi aynı başa dönmeyi sağlamalısınız. Yani normalde mi, re, sol, mi, do, re, re. Mesela mi, re, sol, mi, do, re, re. Ne yaptım? Yayımı ayırdım ama aynı ritmi bozmadım değil mi? Buna da önem gösterin. Şimdi altı sekizliklerde böyleydi arkadaşlar. Şimdi üç dörtlükte de hani e, çok böyle bir sıkıntı yok aslına bakarsanız. Yine bu şekilde bence altı sekizli üç sekizli anladıysanız bunu da bu şekilde rahatça çalabilirsiniz. Mesela ne değişiyor? Şimdi arkadaşlar sadece şunu söyleyebilirim. Eğer ki bağ yoksa arkadaşlar, bağ yoksa ben bunu şöyle çalıyorum. Eğer ki bağ varsa Bağlı çalıyorum. O yüzden e, o bağ işaretleri sizin zaten hep kafanızı karıştırdığını hissediyorum ben. O yüzden arkadaşlar o bağları çok da böyle bir şey yapmayın. Hani bak, bakın hepsini, bağ olayının hepsini anlatmaya çalışıyorum. E, ki bir daha bir bağla ilgili bir sorununuz kalmasın. Bakın bağlı çalsam, çalsaydım böyle yazılırdı. Yani mi, fa, la, mi, fa, sol, mi, do, mi. Ne yaptım? Bağlı olanı bir yerde çektim ama dikkat etmeniz gereken en büyük nokta arkadaşlar, bağ olsa da olmasa da ritmin hızını düşürmemeniz. Yani ben bağlı çalacağım biraz yavaşlatayım, bağsız çalacağım biraz daha hızlanayım değil. Bağlı da çalsan, bağlı, bağsız da çalsan aynı hızda devam etmek zorundasın. üç dörtlük ritimlerde bu şekilde size anlatmış oldum arkadaşlar. Şimdi ee, ne var? on iki sekizlik var arkadaşlar. altı sekizliğin aynısı, sadece daha hızlı. Çünkü bir ölçü içerisinde on iki tane sekizlik var. Bir şey değişmiyor. dokuz sekizlik ritimler arkadaşlar. dokuz sekizlik ritimler önemli. Bakın bunu iyi dinleyin. Mesela şöyle düşünün. Ben bunu mesela mi yaptım. Bunu fa yaptım. Bunu sol yaptım. Bunu da mi yaptım. Bakın. Şimdi işte roman e, havalarını düşünün arkadaşlar. Çok basit anlatayım. Mesela dokuz, dörtlük bazında saymadığımız için, dokuz sekizlik saydığımız için şöyle düşün bak. Mesela toplamda dört tane nota var değil mi? üç tanesi bir dörtlük, diğeri de noktalı dörtlük. Şimdi şöyle düşün. Mi, fa, sol, mi. Mi de üçgen sayıyorum. Şimdi her o mi'yi bir iki diyeceğim, tamam mı? Çünkü içinde iki tane sekizlik var. Neden bir iki diyorum? Çünkü dokuz sekizliğin altında sekizlik ibaresi olduğu için benden sekizlik şekilde ifade etmemi istiyor. Eğer dokuz dörtlük olsaydı bir, iki diye sayardım. Ama dokuz sekizlik altında sekizlik ifadesi olduğu için bir iki, bir iki, bir iki diye sayacağım. Şimdi mi bir iki, fa bir iki, sol bir iki, en son mi de bir iki, üç. Yani mi, mi'de mesela bir iki diyeceğim. bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, üç. Şöyle düşünsenize. Dararam, darararam, dararam, darararam. Bakın roman havalarında üçlü dediğimiz o üçgen her zaman notanın en sonundadır. bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, üç, bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, üç. Tamam. Şimdi burada da o bir iki üçlerde bakın şöyle yaparsak daha iyi anlayacaksınız. Mesela mi, fa, ondan sonra sol, fa, mi, re, Do, re, mi diyelim, tamam. Şimdi bunları da arkadaşlar, bu arada MuseScore'la ilgili nasıl kullanılır programı yapmıştım. E, altlarda kaldı o da, eğer bakmak isterseniz. Şurada nota kirişleri diye bir şey var. Şunları şu şekilde ayırmam gerek. <clears throat> dokuz sekizlik gibi şey olsun. Hı. Şimdi tam bildiğimiz o dokuz sekizlik oldu. Çünkü program dokuz sekizliği bu şekilde algılamıyor, batı üzerine olduğu için. Şimdi arkadaşlar ben geldim. Buna da dedim ki e, şu şekilde. Normalde ha şeyi de söyleyeyim arkadaşlar. Mesela ben mi fa'yı böyle görsem altında e, bağlı çalmış mı çalmamış mı diye bakmam. Bağlı çalarım. Ama siz hani kemana eğer yeni başladıysanız veya merak ediyorsanız ben yine bağları da bu şekilde koyayım. Ama belli bir zaman sonra iki tane sekizlik yan yana gelirse e, bağlı çal, yani bağlı çalarak geçin. Orada nokta var mı yok mu diye, şimdi deyim bağı var mı, bağ işareti var mı yok mu diye çok fazla bakmayın açıkçası. Şimdi diyor ki mi fa'yı bir yerde çek, sol fa bir yerde it, mi re'yi çek, do re mi it. Şimdi do re mi böyle de yapabilirsin, böyle de yapabilirsin. Ee, bunu ne karar veriyor? Şimdi bakın ben bilerek geldim, bunun altına bağ işareti koymadım. Koymadığım için bunu yaptım. Yani ne yaptım? bir iki bir iki bir iki bir iki üç. Eğer ki ben buna bağ işareti koysaydım arkadaşlar, gelip şunu şu şekilde koysaydım, o zaman ben bunu bir yayda yapmış olacaktım. Yani işte sizin zorlandığınız yer de şurası. Bunu böyle itmek zor geliyor. Onunla da ilgili arkadaşlar yavaş yavaş yay çalışmamız gerekiyor. Başka bir çözümü yok açıkçası. Yani yavaş yavaş çalışacaksınız. Şimdi dört dördü anladık. Arkadaşlar iki dört e, ritimle e, dört dört ritmin hiçbir farkı yok. Aynı şekilde çalınıyor. E, yani aynı mantık. Ekstra anlatacağım bir şey yok çünkü onda. üç sekizliği anladınız. altı sekizliği anladınız. üç dörtlük, dokuz sekizlik. E, başka ne vardı? altı dörtlük çok fazla çıkmaz karşınıza arkadaşlar. iki dörtlük, üç dörtlük tamam, dört dört, beş dörtlük de çıkmaz. Çıksa da dört dörtlük gibi çalacaksınız. Herhangi bir üçleme vesaire yok.
Ee, evet arkadaşlar, ritimlere göre keman yayını nasıl hareket ettireceğiniz konusunda bayağı bir bilgi e, oturduğunu düşünüyorum. Sizler de eksik kalan yanları veya merak ettiğiniz şeyleri yorum olarak yazmayı unutmayın. Ee, böyle böyle e, uygulamalı şekilde arkadaşlar göstermeye çalışayım. Ee, kendinize çok iyi bakın. Faydalı bir ders olmuştur umarım. Eğer faydalandıysanız, size de faydası olduğunu düşünüyorsanız videonun altına yorum olarak yazmayı veya videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın.